Tarım ve Orman Bakanlığı tüm imkanlarıyla depremin yaralarını sarmaya devam ediyor.
Aile kalmadı. Yalnız kocam orada kaldı. Ben buraya geldim. Kızımla yenge, gelinimi. Kızımın evi yıkıldı gitti. Yalnız kendi kaldı.
Mersin'de tedavisi tamamlanan afetzedeler, Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün sosyal tesislerinde misafir ediliyor.
İşte depremden, enkazdan kurtulduk, buraya geldik. Var olsun devletimiz yani, her şeyimizi karşılıyor bizim.
Tarımsal Araştırma ve Politikalar Genel Müdürlüğü'ne ait Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü'nün sosyal tesisleri üç yüz otuz depremzedeye kapılarını açtı.
Allah devletimizi, milletimizi eksik etmesin.
Amin.
Ee, Erdemli'de yaşıyoruz. Bakım o biçim süper.
Hatay'ın Antakya ve Samandağ ilçelerinden gelen afetzedeler, kaldıkları tesiste tüm ihtiyaçlarının karşılandığını söyledi.
Sağ olsun doktorlarımız geldi, ekipler geldi. Ee, kronik hastası olduğumuz için ilaçlarımızı, ondan sonra e, ayağımızda yara oldu, kremlerimizi yazdılar yani.
Tesiste çalışan gönüllüler, misafirlerine yardımcı olabilmek için tüm gün mesai harcıyor.
Deprem felaketinin yaşandığı ilk günden itibaren Toprak Su sosyal tesislerinde hastaneden buraya yönlendirilen depremzede dostlarımıza yardımcı olmak için buradayız.
Yetkililer ve gönüllüler sıcak bir yuvaya dönüştürdükleri misafirhanede depremzedelere sağlıklı bir ortam sunmayı amaçlıyor.